Bence güzel oldu değil mi? Evet, güzel oldu. <laughs> Şurayı birazcık daha düzeltelim. Çanta. Bence güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Başka ne yapalım? Eğlenelim. Kum savaşı. Öyle bir şey yok ki. Ya kendi öldürsün kardeşim ya. Neyse. Çiu. Aa, çocuklar kum atarak beni öldürdünüz. Piyata. Ya çocuklar. Ay. Çocuklar ya yeter ya. Ay. Çocuklar ya bence bu iyi fikir değil. <laughs> Al sana kardeşim. Al. Al sana. Al. <laughs> Şimdi siz günü göreceksiniz. Ki. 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 <laughs> Saldırın şuna. Ya, piya, ya, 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 piya, piya, piya. Dumanlar çıkarttık hangisi? Burada ne yapalım? Başka yapacak bir şey yok. Abi deniz yıldızı buldum çocuklar. Yıldız düşmüş bu. Hayır, o bir deniz yıldızı. İçine binebilir miyim şu deliğini? Binemiyorum. Aa, burada kaldım. Burada kaldım. Yardım edin. Abla ya sen buradan çıkamıyorsun. Heh, çıktı. Yıldızı geri yerine koyalım. Çantamdan birazcık bir şeyler karıştır. Yok ya, ben bu çantamı şuraya koyayım. Kollarımı geçireyim. Hah, şurada dursun. Bence kumdan kalemimizi bozalım. Hadi şimdi bozalım. İ, i, i. Ah, ah, bir sanki bu çekiyor. Aa! Yey. Olamaz. Devam gelecek arkadaşlar.